Bilgisiyle ilgili sorular soracağız. Bu sorulardan beş tanesini yanlış cevaplandırdığınız takdirde sınavınızı sonlandıracağız. Sınavınızın devam etmesi halinde ise sonraki otuz beş dakika güzergahta yer alan uygulamalarla akan trafikteki sürüş becerinizi değerlendireceğiz. Şimdi lütfen aracın kaputunu açın ve akünün yerini gösterin.
Bu bölümde sorulması gereken diğer tüm soruları kursiyere sorar.
Tebrikler, sınavın birinci bölümünü başarıyla tamamladınız. Şimdi ise güzergahta yer alan uygulamalarla akan trafikteki sürüş becerinizi değerlendireceğiz.
Aday koltuğunu ve aynalarını ayarlamalı, emniyet kemerini takmalı, vitesi boşa alarak aracı çalıştırmalıdır. Çıkış yapmadan önce sinyal vermeli, trafiği kontrol etmeli, yoldan geçenlere geçiş kolaylığı sağlayarak trafiği tehlikeye düşürmeden çıkış yapmalı ve aracı yolun doğru bölümüne konumlandırmalıdır.